Konuğumuz Neslihan Yeldan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olasınız. Neslihan Hanım, Show TV'de yayınlanan Gelsin Hayat Bildiği Gibi adlı diziye girdiniz.
29. bölümden girdim.
29.
<laughs> Daldım.
Teklif geldiği zaman ne hissettiniz? Ben dizide olayım dediniz.
Ne hissettim de kabul ettim.
Evet.
Ben mesela uzunca süre bir rolü oynadıktan sonra bir sonraki sezonun rolünü hayal etmeye başlarım. Bir buçuk yıl kadar ara verdim. Oğlum yurt dışına taşınınca bir ayağım orada oldu. Gidip gelmelerim çok olunca bir dizide oynayamayacağımı biliyordum. Bir ara vermiştim ama hayalim bir sonraki işin kötü kadın olmasıydı ve o tak diye geldi. Ben öyle oluyor genelde. Yani bir şeyi oynuyorum, onun tam bir karakter yaratıyorum. Sonra onun tam ters köşe karakterini, ruhumu da oyunculuğumu da parlatmak, bileyletmek, mücadele etmek için istiyorum. Çok şükür de geliyor yani bir şekilde.
İstediğiniz, hayal ettiğiniz bir karakter miydi?
Yani çizmedim, sadece biraz kötü ruhlu olsun istedim. Ne zamandır kötü bir karakter oynamıyordum. Kötü kadını oynamıyordum. Öyle bir rol geldi.
Peki fenomen olmuş bir diziye sonradan giymiş olmak avantaj mıdır yoksa zorlayıcı mıdır?
Ya zorlayıcı, yani biraz zor ama benim hayatımı kolaylaştıran teknik ekiple, rejiyle, yönetmenimle daha önce 2 sezon çalışmış olmak.
Tanıdıksınız.
Evet, o yüzden sete girince yani %80'ini tanıyordum. Oyuncularla bazılarını tanıyordum. Daha önce çalıştığım oyuncular vardı. Ertan gibi, işte Özge gibi, ikisi de arkadaşım. Onlar kolaylaştırdı. Yoksa oturmuş bir diziye sıfır, hiç tanımadan kimseyi girince böyle bir ben bir çekinirim, bir kalırım, hemen şey yapamam. Yani böyle konservatuvar öğrencisi gibi kalırım.
Sınıfa sonradan gelen yeni çocuk gibi.
Evet, çünkü beraber kurmak daha kolaydır, daha zevklidir. Sonradan girip de onların çizgisine, diline ayak uydurmak o kadar kolay bir şey değil ama neyse ki bir bölümünü tanıyarak kurtardım paçayı galiba.
Peki dizinin fenomen olması, izleyiciden büyük ilgi görmesinin sizce ana etmenleri nelerdir?
Gençlik hikayeleri galiba. Hani gençler kendilerini anlatan hikayeleri seviyorlar gibime geliyor. Onların hayal kırıklıkları, onların aşkları, onların mücadeleleri. Galiba evet bunu ben de yaşıyorum denmesi hoşuna gidiyor. Yani lisedeki gençlerin hikayelerinden de oluştuğu için ve onların tabii anneleri, babaları, öğretmenleri de olduğu için böyle bir sarmal onların hoşuna gitti galiba.
Peki Neslihan Hanım, kariyerinizde 7 sinema filmi, 26 televizyon dizisi.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Ben bilmiyorum sayıları.
Tiyatro oyunlarını ben de bilmiyorum. Çok
26'dan fazladır.
Şey, dizi mi? O zaman o benim eksiğim.
Tabii.
O kadar bulmuşum.
26 olur mu? Fazladır herhalde. Öyle mi? Sayılar, ben hiç bunu hesaplamam. Teşekkür ederim.
<laughs> Ne hissediyorsunuz kariyerinizin bu döneminde? Neler hissediyorsunuz?
Biraz tabii artık belli rolleri oynama yaşına geldim. O biraz bana gelecek olan rolleri sayısını azaltmıştır herhalde diye düşünüyorum ama oyunculuk ölene kadar yapılan bir meslek. Sağlıklı olduğunuz sürece, yani zihin sağlığınız yerindeyse vücudunuz da öyle. Ölene kadar yapacağım. Çok şanslıyım ki sevdiği işi yapan bir insanım. Yani çok istemiyorum tabii anne rolleri filan ama işte tabii <laughs> yaş oraya geldi birazcık. Bazı şeyleri geride bıraktım gibi, özellikle Türkiye'de öyle. Hani benim yaşımda bu kategoride hemen kocaman bir adamın annesi olma rolü veriliyor ama ne bileyim işte bazen tiyatroda ya da bazı dijital işlerde daha bir seçim, daha fazla rol şeyi var, skalası daha geniş. Ama ulusal kanallarda hep belli başlı roller geliyor çaresiz.
Bu Türkiye'deki sektörün kaderi midir? Yani böyle olmak zorunda mıdır?
Ya işte 2 kere 2 4 böyle bir formülle gidiliyor. Dijitaller kırdı bunu biraz farklı işler yaparak, çünkü herhangi bir engelleri yok, sansürleri yok, rahatlar, özgürler. Diledikleri gibi çalışabiliyorlar tabii ki yapımın ve onları yayınlayacak platformun izniyle. Ama ulusal kanalların işte bazı çizgileri var. Şunlar şunlar olsun, bu olmasın. Zaten görüyoruz hani bir kurum onlara diyor ki bunu yapma, bunu yapmamalısın, bunu göstermemelisin, bunu şöyle oynamamalısın diye. Orada engeller olunca biz de ulusal kanallarda bazı formüller üzerinden ilerlemek zorunda kalıyoruz. Ama mesela bu rol, şimdi bu gelen rolde o öyle bir değişiklik vardı.
Asuman.
Hani son bir iki yıldır hep birinin teyzesi, işte birinin annesi ama bu daha tek başına girdi. Çok da birilerine bağlı olmadan kendi planını uygulayan bir kadın oldu. O da benim pek hoşuma gitti.
Peki Asuman hazırlanırken Neler yaptınız? Yani Asuman'dan esinlendiğiniz belli bir kişi var mı yoksa birçok kişinin bileşkesinden mi oluşuyor?
Öyle bir esinlenmem yok açıkçası. Yani gözümün önünde şu vardı, onu oynayayım ya da şu tarz gideyim demedim. Benim repertuarımda bir sürü kadın var. İşte 18 yaşından beri oyunculuk yapan biri olarak. Hepsi beni etkiliyor. Yani sokakta gördüğüm bir kadın da beni etkiliyor. Annem de beni etkiliyor. Annemin bir arkadaşı da etkiliyor ama şu kadınların birleşimi olayım demiyorum ama o zaten benim cebimde oluyor.
Cebinizde, evet.
Gani Müjde ile, senaristle başta biraz konuştuk. Bunu böyle yapmak istiyorum, ne dersin dedim. Şöyle bir fikrim var, sana olur mu dedim ama bir yerden sonra da tabii oyuncunun yorumu da çok önemli ama onun çizgisinden çıkmak çok istemedim ki bir yerde öyle fena çıktım ki. <laughs> Zannediyorum onun da hoşuna gitti çünkü benim yarattığım çizginin üzerinde yazmaya başladı. Aslında onu öyle istemiyordu.
Gani abi aslında rahatlatmışsınızdır biraz. İşini kolaylaştırmışsınızdır.
Hayır, bana dedi ki şunu şöyle yapma dedi ama öyle olursa daha güzel olacak dedim. Yapmasan iyi olur dedi ama ben onu küçük küçük söylemeyeceğim şimdi ne olduğunu. Küçük küçük yapmaya başladım. Baktım ki sonra gelen senaryolarda o yaptığım şey o yazar tayfası tarafından <laughs> büyütülmüş. Dedim ki tamam, bu onay aldı ki oldu. Öyle olması daha doğru olacaktı bence. Sonra da zaten yapımcımız gelip beni tebrik etti.
Yani öyle olması iyi olmuş. Yani Gani abinin de mutlaka katkısı vardır ama şu anda Asuman, ortaya çıkan Asuman.
Ya tabii ki ama tabii ki şimdi o yaratıyor, onlar yaratıyor. Gani ve ekibi yaratıyor karakterleri. Ama oyuncu da bir yorum ekliyor. Ben de o yorumu ekledim galiba. Onaylandı, öyle devam etti.
Peki siz konservatuvar mezunusunuz. Sonra orta oyuncular.
Evet. Hayır, ilk önce orta oyuncular. Ben ilk önce profesyonel oyuncuydum.
Orta oyuncular, sonra konservatuvar.
Sonra konservatuvara girdim, evet.
Sonra kent tiyatrosu, Roman tiyatrosu, BKM, maşallah
Evet. Evet, bir sürü tiyatroda oynadım.
yani ülkemizin kalbı üstü bütün tiyatrolarında bu
Çok şükür, çok şanslıyım.
bunun böyle olmasını sağlayan etmenler nelerdi?
Ben tamamen tesadüfen oyuncu olmuş biriyim aslında. Üniversite sınavını kazandıktan sonra Ankara'da Bilkent Üniversitesi'nin İngiliz Dili Edebiyatı bölümünü kazandıktan sonra annemle babam beni Ankara'ya göndermek istemediklerini söylediler. Benim de bir boş yılım vardı. O boş yılımda üniversite sınavına hazırlanacaktım ama okul olmadığı için artık bir şekilde doldurmak istedim. İşte bir gün gazetede baktım, orta oyuncular, nöbetçi tiyatro, amatör oyuncular arıyor diye gittim. Ferhan Şensoy'un karşısına çıktım ve orta oyuncular Bir kokusu vardır o tiyatronun. Oraya girdim ve bir daha tiyatrodan vazgeçemedim. Hatta rahmetli Ferhan Şensoy konservatuvarlı oyunculara karşı olmasına rağmen ben orada çalıştığım 4 yıl boyunca Münir Özkul, Erol Günaydın, Rasim Öztekin hepsi rahmetli oldular. Işıklarda olsunlar.
Allah rahmet eylesin.
Ferhan Usta konservatuvara girme, oyunculuğunun tarzını değiştirme diyordu. Ben onu dinlemedim. <laughs> Gördüğünüz gibi ben kimseyi dinlemiyorum. <laughs> Ve konservatuvara girdim. Konservatuvara girdiğimde zaten 4 yıllık bir küçücük de olsa 18 yaşındaydım orta oyunculara girdiğimde. 21-22 yaşında girdim konservatuvara. Okan Bayülgen hazırlamıştır beni hatta sınava. Konservatuvara girmeseydim New York'a gidip orada yaşamayı planlıyordum ben. Girdim. Biraz da bilginin, biraz tecrübenin de ve işimi de çok sevmenin de etkisiyle Yıldız Hoca 1. sınıfta beni hemen tiyatrosuna aldı. 3. sınıftayken de Haldun Hoca, Haldun Dormen tiyatrosuna aldı. Öyle öyle gitti galiba.
Şimdi öyle öyle Yıldız Hoca Allah rahmet eylesin alıyor. Sonra Haldun abi alıyor.
Evet.
Peki bozulmuyorlar idi.
Hayır, birinde işim bitiyor, proje bitiyor. Haldun Hoca diyor ki tamam bitti mi orası, şimdi gel ben de bir oyun oyna ve hepsinde farklı oyunlar oynuyorum. Böylece her tiyatronun kendi içeriğinden, çizgisinden, havasından, aurasından bir şeyler ala ala geldim zannediyorum bugünlere. Bir de okulun çok başarılı öğrencisiydim.
Evet öyleymişsiniz.
Kim dedi?
Vallahi işte
Ben söylememişim.
yok, siz söylemediniz. Ben bir yerlerden duydum işte.
Ya çok çok iyi, ya iyiydim. Yani en yüksek notları alan öğrenciydim. Çok hırslıydım. Çok seviyordum. 80 falan alamazdım mesela. 90 almalıydım en düşük. 100 üzerinden. 100 aldığım da çok olmuştur. Herhalde hocalar da dedi ki gel sen de oyna bizle <laughs> yani. Öyle bir durum.
Siz orta oyuncularda çalışırken konservatuara gitme nedeniniz hani orta oyuncular bırakırsam
Ben okulunu okumak istedim. Yani ben üniversiteli olmak istedim. Çünkü üniversite hayalimi, yani lise mezunu olarak ben alaylı bir öğrenci olmak istemedim. Ben üniversiteli, konservatuvarlı bir öğrenci olmak istedim. Yıldız Kenter ya da Müşfik Kenter'in de öğrencisi olmak için yanıp tutuşuyordum. Çok şükür ki Yıldız Kenter'e 5 yıl beraber hayatımın en güzel 5 yılı. Yani Yıldız Hoca olmasa ben şu andaki Neslihan Yeldan olamayabilirdim.
Herkesin etkisi vardır ama 5 tam yıl beraberdik.
En çok Yıldız Hanım'la çalıştınız o zaman.
Çalışmak değil de hani konservatuvar ve master yaptığım için 5 yıl beraberdik.
Konservatuvar yani
Ondan çok şey öğrendim. Tabii ki çalıştığım herkesten çok şey öğrendim. Demet Akbağ'dan da çok şey öğrendim. Yılmaz Erdoğan'dan da, Ferhan Şensoy, hepsinden. Ama Yıldız Kenter benim konservatuvar hocamdır tabii ki.
peki Haldun Dormen hakkında neler söylemek istersiniz?
İyi ki o var hayatımda. İyi ki hocam oldu. İyi ki patronum oldu. İyi ki karşımda oyun arkadaşım oldu. İyi ki Afife jürisi, Afife ödüllerini kurdu.
Siz üyeydiniz de.
Evet, Afife jürisiydim bir ara. Oradan da çok şey öğrendim mesela. Yani ben biraz da öğrenmeye girdim oraya. Afife'de aday oldum bir yıl. Craft'taki Yen oyunuyla en iyi yardımcı kadın oyuncu adayıydım. Biraz öyle girdim aslında ve öğrenmek istedim jüri olmanın ne demek olduğunu. İyi ki de yapmışım onu da.
Valla Haldun abi ben 92'den beri tanıyorum. En ayan olduğum konu çalışma aşkı.
Ya inanılmaz yani tabii ki.
Kaç yaşında maşallah ama hala bir çalışma arzusu içinde olması, herkes örnek olmasını söyleyeyim ben.
Koca çınarımız o bizim maşallah. Maşallah. Evet, harika, herkese örnek olması gereken bir. Tabii ilham aldığımız birisi tabii ki.
Peki özgürlüğümüze kimse karışamaz. Tiyatrodan gidelim. Büyük ilgi gördü. Sizce bu kadar büyük ilgi görmesinin nedeni neydi? Tiyatro oyununuz?
Son oyunumdan bahsediyorum.
Evet.
<laughs> BKM'deki oyunumuz bir kere aslında o kadar az şey söyleyebilirim ki çünkü söyleyeceğim her şey oyunun sürprizini bozar diye çok korkarım. Şimdi kısa bir ara verdik oyuna. İnşallah yine devam edeceğiz. Haziran gibi inşallah yaz turnelerimiz de olacak. Henüz belli değil ama kadınların söz söylemesi üzerine, kadınların özgürlüğü, bireysel ve hep beraber bir kelimesi, bir cümlesi olması üzerine bir oyun. O yüzden ben oyunun da tanıtımını yaparken hep ülkemizdeki bütün kadınları, tabii herkes gelemez ama yani kadınları bu oyuna sesiniz, sözünüz olmaya çalışıyoruz, bekliyoruz dedim. İnşallah devam edecek oyunumuzda birkaç sezonda oynarız diye düşünüyorum.
Peki valla bir gün okudum. Nerede okudum da hatırlamıyorum ama birisi söylemiş. Oyuncuların kategorileştirilmesine karşıyım. Yani tiyatro oyuncusu, dizi oyuncusu, sinema film oyuncusu diye ayrım yapılmasına karşıyım.
Ben karşı değilim.
Neden öyle düşünüyorsunuz? Oyuncu oyuncu.
Çünkü Hayır, hayır, hayır.
Değil midir?
Maalesef öyle olmuyor. Tiyatro oyunculuğuyla dizi oyunculuğu kesinlikle aynı değil. Yani kıyaslanamaz ama kendisini tiyatroda kanıtlamış birisi dizide oynayabilir. Sadece dizide oynamış birinin tiyatro sahnesine çıkması zordur. Bu kategorileştirmek değildir. İkisinin eğitimi farklıdır. İkisinin tekniği farklıdır. Yani dizide şurada bir mikrofonunuz var. Zaten böyle konuşsanız bile
Anlaşılır, duyulur.
evet, ama tiyatroda 700 kişiye, 500 kişiye, ben 1200 kişiye oynadığım oldu. Sesinizi duyurmak zorundasınız. Bazen headsetler takılır, mikrofon olur ama aynı şey değil. Yine de arkada 20. sırada, 30. sırada oturan kişiye hikayenizi anlatmak ve inandırmak zorundasınız. Ama zaten dizide şu kadar giriyorlar yani. Siz onu bir göz hareketiyle, bir hafif mimikle de gösterirsiniz. Ama mesela orada da büyük oynamamanız gerekir. Tiyatrodaki kadar büyük oynamamanız gerekir. Bazen benim çıkış noktam tiyatro olduğu için yıllarca beni bazen setlerde bazı yönetmenlerim biraz tiyatral oldu, birazcık küçült oyununu derler. Bazen onu kaçırıyorum ben. Ama bu kategorileştirmek değil. İkisinin tekniği çok farklı.
Bir de dizi ya da televizyon dizisinde ya da sinema filminde tekrar etme şansınız var herhalde.
Aynen, tiyatroda bunu yanlış yaptı, tamam bitti, rezil oldu. <laughs> Yani küçük rezilliklerimiz var, unutmak gibi, sürçmek gibi oluyor onlar tabii yani.
Doğal olarak.
Olmaması lazım çünkü mesela ben başıma gelse üzülürüm, hani bir içim yanar, Allah niye öyle oldu diye. Geçenlerde hatta bir oyunda <laughs> diye bir şey çıktı, hani konuşurken <laughs> bir şey oldu. Dedim niye böyle, yani temiz çıkmasını isterim tabii ki, yani tertemiz bir fonetikle konuşmak isterim. Lafı unutmak istemem. Yani unuttuğum oluyor, herkes unutabilir. Hemen orada çeviririm, başka bir cümle bulmaya çalışırım ama yine bir fenalık geçiririm, küçük bir sinir krizi içimde geçiririm ama hani seyirciye belli etmem, korkarım tabii yani.
Peki bugüne kadar hayat ve mesleğinizi göz önünde bulunduracak olursak, hayat ve mesleğiniz adına edindiğiniz en önemli öğreti ne olmuştur?
Oo, siz ne kadar ağır sorular <laughs> soruyorsunuz. Hayat ve mesleğim adına. Hayat başka, meslek anlamında başka.
İşte ayrı ayrı.
Ortalama karışık bir şey mi söylemeye çalışıyorsunuz?
Yok. Hayat adına edindiğiniz en önemli öğreti nedir? Mesleğiniz adına edindiğiniz
Hayat adına, biz nereye geldik? <laughs> Çok ağır ve derin girdik yani. Bu bayağı bir felsefe.
İkisini ayrı mı?
Hayır.
Şimdi ikisini de çok ayırmak zor çünkü 18 yaşımdan beri mesleğimle iç içeyim ve hiç kopmadım.
Yani, mesleğiniz hayatınız aslında.
Öyle oldu. Allah'tan ki seviyorum. Sevdiğim için hayatım. Ama tiyatroya gidince de ya da sete gidince de kendi hayatımdan da çıkmıyorum ve gösteri devam etmeli. Show must go on'a da çok inanmıyorum eskiden. Daha hiç belli etmemeliyiz sizi. Tabii onu tiyatroda göstermemeniz de lazım, dizide göstermemeniz de lazım ama hani geçenlerde çok kötü bir haber aldım, sete gittim. Bence %100 performansla oynayamadım. Nasıl oynayayım yani? Ama elimden geleni yaptım. Bu bazen oluyor. Neyse, konuyu saptırmayayım. Öyle zor bir cevap vermem gerekecek ki konuyu saptırmaya çalışıyorum. Hayatımda özgürlüğüm kısıtlanmadan, çünkü bir sanatçının özgür olması gerektiğini düşünüyorum. Ben anneyim, sanatçıyım, vatandaşım. Bu üçü değişmeyecek. Üçünün de bana verdiği avantajlarla, üçünün de bana verdiği haklarla hayatıma devam ediyorum. Bunların önüne bir şey geldiği anda, biri beni trollemek, blokaj koymak istediği anda üçünde de ben bir şaşalıyorum. O yüzden hayatımda yaptığım her şeyin özgürce insanlara sevgi ve saygı göstererek yapma düsturum var. Bana da öyle yapılsın istiyorum. Anneliğimde de oyunculuğumda da hata yapmışımdır, hatalarım olmuştur. Hatalarımdan ders alarak yola devam etmişimdir, düşmüşümdür, kalkmışımdır. Ama önüm açık ve aydınlık olsun ve kimse
Engel olmasın.
taş koymasın isterim. Özellikle bir sanatçı olarak, mesleğini yapan bir insan olarak. Hayattaki gidişte de öyle. Özgür olmak istiyor herkes. Herkes kelebek gibi uçmak istiyor yani. Tabii ki kurallarımız var. Toplum kurallarını asla yerlere atmayacağız tabii ki.
Göz ardı edemeyiz.
Ben size saygı duyacağım, siz bana saygı duyacaksınız. Metroya, otobüse sırayla bineceğiz. İşte bakkaldan ekmek alırken birisi şuradan elini sokup bana da ver demeyecek. Bir dakika, benim işim bitecek önce gibi. Böyle toplum kurallarına uyarak, özgür ve birbirimize saygı duyarak ilerlemek. Ben hayatı öyle yaşamak istiyorum. Bana da öyle davranılsın isterim. Çok mu genel bir geçer cevap <laughs> oldu?
Yok, güzel oldu. Yok, güzel oldu. Peki Günümüzde yani zaman zaman gündeme geliyor. Sosyal medya, sosyal medyanın oyunculuğa olan, yani oyunculuğa gelen teklif üzerine olan etkisi.
Hı hı.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani sosyal medyada takipçi sayısı mı önemli yoksa yetenek ve deneyim mi? Mutlaka.
Teklif derken markaların işbirliği teklifi.
Yok.
Anlamadım.
Hani zaman zaman oluyor ya işte takipçi sayısına göre teklif geliyor dizilerden, filmlerden.
Öyle mi oluyor? Bana öyle olmuyor.
Siz öyle olmuyor.
Ha.
Size öyle olamaz zaten. Ama genel anlamda öyle olmasının hakkında ne düşünüyorsunuz?
Takipçi sayısının çokluğu seyirci çokluğu da demek ama oyuncuları öyle seçiyorlarsa seçmesinler ya. Oyuncular
Birkaç yapımcı öyle dedi. Ben öyle yapıyorum dedi. O yüzden gündeme geldi.
yeteneklidir de herhalde onlar. Ona da bakılıyordur herhalde.
Mutlaka.
<laughs> Bilmem, bana tuhaf geldi. Yani bunu duyuyorum ama herhalde o seyirci kazanmakla ilgili olsa gerek. Hiç yapımcı kafasında olmadığım için öyle, ben ilk önce yeteneğe bakarım. Ama zaten iyi bir dizide başarılı bir oyuncu zaten takipçisini arttırıyor bir şekilde. Öyle gidiyor yani. Onlar zaten paralel gidiyor.
Peki onun dışında neler yapıyorsunuz?
Onun dışında benim bir markam var.
Hı hı.
Zaten beni tanıyanlar, sosyal medyadan takip edenler biliyorlar. Benim 2 yıldır bir markam var. 2 yılı biraz geçti. Aslında bu tamamen tesadüfen çıkan bir marka oldu. Anlatayım mı kısacık nasıl çıktığını, vaktimiz var mı?
Tabii var var.
Çok minicik anlatayım. Bana böyle bir ipek eşarplar gelmişti bir eşarp fular firmasından. Ben de paylaşmıştım teşekkür ederek. Satışları arttı onların, markanın. Dediler ki sizin isminizin yazılı olduğu fularlar yapalım mı, satalım mı? Dedim ki bu bir iş teklifi mi? Yo, biz öyle düşünmedik, işte size de anı olur. Niye dedim bana anı olsun, ben bundan para kazanayım.
Öyle anı mı olur?
<laughs> Ben onlara fular tasarlamaya başladım.
Yani isminizi vermenin dışında tasarlamaya da var.
Tasarlamaya başladım ve biz bir ortaklığa girdik. Ben kendi adımı koydum. Sonra onlar ayrıldı çünkü ben başka şeyler koymaya çalıştım. Tekstil koymak istedim, parfüm koymak istedim, kozmetik koymak istedim. Onlar ayrıldı. Ben tek başıma kendi ismimin sahibi oldum. Ve 2 yılı devirdim. Şu an hatta Türkiye'nin ilk duş yağını çıkarttım geçenlerde.
Hayırlısı olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Türkiye'de duş yağının ne olduğu çok bilinmiyor. Ben de şimdi anlatıyorum o insanlara. Duş yağı aslında cildinizi kurutmadan duş jeli gibi kullanacağınız bir ürün. Türkiye'de ilk ben çıkarttım. O yüzden de mutluyum, gururluyum. Çok da güzel bir ürün çıktı. Böyle ıtır kokulu.
Sizde ticari zeka var o zaman.
Ya bence yok ya.
Daha ne olacak?
<laughs> Ya Ticareti öğreniyorum diyeyim. Çünkü ben çok duygusal, çok yaratıcı biriyim ama ticaret daha matematik isteyen ve böyle stratejiler isteyen bir şey. Ben balık burcuyum. Kafam o kadar basmıyor ama öğreniyorum. Yani el yordamıyla öğreniyorum. Bu süreçte benim için güzel oldu. Başta mesela çok zorluk çektim. Ay satılsın, bugün satıldı mı, kaç ürün satıldı diyordum. Şimdi çok şükür insanlar da tanıdı markayı. Benim ne yaptığımı gördüler. Şimdi mesela şey diyor insanlar. Ne çıkartsanız alırız. Çünkü temiz çalışan bir...
Güven meselesi.
Evet, güveniyorlar bana. Benim de odağım, hedefim müşteriyi memnun etmek. Yani müşteri hediye, müşteri demek mesela hoşuma gitmiyor. Bendeki alıcılarım, müşterilerim ama hani para hesabı çok yapmadığım için geldiği zaman o ürün, ah ne kadar güzel kokuyor, ay ne güzel sarılmış, ay ne güzel paket yapılmış, ay ürün ne kadar güzel deniyor. O da işte ürünlerin satışını arttırıyor çok şükür. Ama ben oğlum için kurdum bu markayı. Bir gün oyunculuk yapamazsam, bir süre yapamadığımız zamanlar oluyor ya hani. Bizim mesleğimizde bir garanti yok ya. Dedim ki yani bir ticari markanın oğlumu ve bana bakması lazım. Ama sevdiğim bir şeye dönüştü. Sadece ilk önce kendi kullandığım, kullanabileceğim ürünleri yapıyorum. Yani piyasada kullanılır, insanlar kullanır diye hiçbir ürün yapmıyorum. Önce kendime yapıyorum her şeyi. Galiba o yüzden bir güven duygusu oluştu. Hep ben kullanıyorum zaten.
Hayırlısı olsun. Oğlum deyince Londra'da okuyor.
Çok teşekkür ederim.
Ne üzerine okuyor?
Londra'da okuyor.
Daha lisede değil mi?
Daha 16 yaşında.
16 lisede.
<laughs> Yok, üniversitede değil.
Yani ne üzerine okumayı düşünüyor o zaman onu söyleyeyim.
Maalesef henüz karar veremedi ama ben de mesleğime 18 yaşında karar <laughs> verdim.
Siz gidip geliyorsunuz sık sık.
Gidip geliyorum, evet.
Zor olmuyor mu?
Çok zor. <laughs> Maddi manevi.
Maddi olarak da çok zor.
Maddi olarak da çok zor oluyor. Ama orada da yavaş yavaş bir hayat kurmak istiyorum. Yani bir ayağım orada olsun istiyorum. Yani gidip gelmeli, Türkiye'ye gidip gelmeli bir hayat planım var. Oğlum orada olduğu sürece hem ticaret de orada yapmak isterim. Hem oyun da oynamak isterim. Hatta tek kişilik bir oyun projem var. Orada üst yazıyla yabancılara ve tabii ki Türklere oynamak istediğim bir tek kişilik oyunum var.
Hazır mı?
Provalara hazır, provalara da başladık.
Hazır.
Bir iki teknik aksaklığımız var. Onları da halledince inşallah Londra'da oynayacağım.
Burada niye sahnelenmesin?
Burada sahnelenecek. Londra'da da oynayacağım. Burada tabii ki sahnelenecek. Burası benim memleketim. Burada Türkiye'nin her yerinde oynayacağım ama orada da oynayacağım. Tek kişilik olduğu için kolay. Hani bir bavulla oyunumu götüreceğim şekilde oynayacağım ve patron da ben olmak istiyorum. İşte o teknik konu, bakalım orada bir çözümü.
Siz mi yazdınız?
Yok, bir arkadaşıma yazdırdım.
Ama hikaye sizin üretiminizin.
Bir kadın hikayesi. Benimle alakası yok. Bir kadın hikayesi.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık. Başka söylemek istediğiniz neler vardır?
Ben teşekkür ederim. Herkese sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum. Bu programı seyreden herkese, güzel kalpli herkese.
Sağ olasınız.
Hepimize.
Bir mukabele.
Hepimize teşekkür ederim.